Uzun süredir Karşıyaka Belediyesi'nde maaş ve geriye dönük işçi alacakları ile ilgili sıkıntı yaşamaktayız. Kent AŞ'de 2021 yılına ait 2 ikramiye, 2022 yılına ait 1 ikramiye, toplu iş sözleşmesinden kaynaklı bir aylık geriye dönük ve bu ayki maaş ödemesinin yaklaşık %20'si henüz yatırılmamıştır. Personel AŞ'de ise 2022 yılına ait bir aylık geriye dönük ve bu ayki maaş ödemesinin %18'i yatırılmamıştır ve ne zaman yatırılacağı henüz bilinmemekte, belediye yönetimi tarafından da net bir bilgi aktarılmamaktadır. Bizler Karşıyaka Belediyesi çalışanları olsak da bir taraftan anneyiz, babayız, eşiz, çocuğuz, kiracıyız ve müşteriyiz. Enflasyonun katmer katmer arttığı bu ülkede geçinmek iyice zorlaşmışken ev kirası, banka borcu, elektrik, su, doğalgaz faturaları, mutfak giderleri, çocukların masrafı derken bir de maaşların eksik ödenmesi veya ödenmemesi biz işçileri açlığa, yoksulluğa mahkum etmek demektir. Sabırla içerideki alacakların ödeneceğini bekleyen üyelerimiz düzensiz ve eksik ödenen maaş sebebiyle ev sahipleri tarafından evden çıkarılmakla tehdit edilmekte, bankaya olan borçlarını geciktirdiklerinden dolayı maaşlarına haciz konulmaktadır. Biz Karşıyaka Belediyesi yöneticilerine buradan sesleniyoruz. Biz Karşıyaka Belediyesi işçileri her gün işimize düzenli olarak geliyor ve eksiksiz çalışarak iş üretiyorsak emeğimizin karşılığını da Karşıyaka Belediyesi, Kent AŞ ve Personel AŞ yönetiminden düzenli ve eksiksiz olarak talep ediyoruz.